Evet çocuklar, bu sefer basamak değerini bulacağız. Şimdi görüldüğü gibi ben burada altı basamaklı bir sayı yazdım. Ve bunların hangisinin birler, hangisinin yüzler basamağı olduğunu siz biliyorsunuz. Şimdi burada yapmanız gereken şey, gördüğünüz sayıları teker teker yaz. beş, dokuz, yedi. E şimdi ne yapacağız? Bu birler basamağı değil mi? O zaman bunu bir ile çarpıyoruz. Bu buradaki sayı onlar basamağı olduğu için on ile çarpıyoruz. altı, yüzde, beş, binle, dokuz, on binler basamağında olduğu için on binle, yedi ise yüz binler basamağında değil mi? Evet, buradan şimdi basamak değerlerini bulacağız. üç ile biri çarptım. üç. sekiz ile onu çarptım. seksen. altı ile yüzü çarptım. altı yüz. beş ile bini çarptım. beş bin. dokuz ile on bini çarptım. doksan bin. Bunu da şuraya yazayım. yedi yüz bin. Bu kadar.